Merhaba, bugün Bingöl Halayı isimli türküyü öğreneceğiz. Yine müzik kitabından çalışıyoruz bugün. Bu derste müzik kitabından çalışıyoruz. Çok kolay. Ee, belki video bile çekmeye gerek yok bunun için. Fakat sonuna ben bir şey ekledim. Onu göstereyim. Hem de size çalayım. Hemen başlayalım. Mi, fa, sol, la yerleştiriyoruz. Zaten çok anlatacak da bir şey yok. İyice yavaş alayım. Devamını göstereyim. Yani sonuna eklediğim notada olmayan kısmını göstereyim. Nasıl olacak orası? Şu şekilde yer yapacağız. Fa, sol, la yerleştiriyoruz. Fa, sol, la, do ya da serçe parmağımızı yerleştiriyoruz. Dikkat edelim. Tekrar yapıyorum. La, sol, do, la diye bir atlama var. Tekrar yapayım. Yavaş yapıyorum tekrar. Dikkat edelim.
Sanırım burası anlaşıldı. La, sol, do kısmına dikkat edeceğiz sadece. La, sol, do ve la'ya geri dönüş kısmına dikkat edeceğiz. Onun dışında çok kolay. Şimdi baştan kısaca yavaş bir şekilde çalışayım. Yavaş bir şekilde çalayım. Siz de eşlik etmeye çalışın. Bu şekilde gayet kolay, basit bir e, türkü. Çok fazla da anlatacak bir şey yok. Beğendiyseniz e, beğen butonuna basın, abone olun. Başka bir şarkıda, türküde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.